Hepiniz hoş geldiniz. Outlast'ın 2. bölümüyle sizlerleyim. Öyleyse fazla vakit kaybetmeden oyuna devam. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Burada adamın kartını almıştık. <clears throat> Şuradan bir gidelim bakalım. Biz şuradan geçmiştik ama. Hatırlıyorsanız eğer. Eğilelim, tekrar geçmek zorunda kalacağız da. Yanlış yerden mi başladık biz? Çünkü biz burayı falan geçmiştik. Üstümüze atlamıştı. Bak gene üstümüze atlayacak diye korkuyorum. Atlayacak mı? Atla artık. Ya. Evet aynen, biz buradan geçmiştik. Defol git. Evet. Bu arkada ne yapıyor? Ay. Gerizekalı. <laughs> Evet, her neyse, biz şuradan mı gitsek, buradan mı gitsek? Buradan gidelim. Burada bize pil falan. Buraları da geçtik. Aynen. Buradaydık. Ben hatta oyunu burada videoyu pardon, burada sonlandırmıştım. Öyleyse şuradan bakayım. Bu arada kaç tane pilimiz var? 3. Güzel. Burayı çok dolaşmıştım. Pil yoktu. Evet, her tarafta kan. Her tarafta ölüler. Şimdi bakalım. A103. Sadece pil var mı diye bakıyorum. Ama pil varmış. Vay be. Güzel. Mahvolmuş bu adam ya. Kafası yok. Kafası mı kesilmiş? Bir acayip. Yalnız ses duydum ben. Her neyse, burada fazla kaybetmeyelim zaman. Bir eğilim bak şurada. Bir şey yok. Evet.
Orada bir şeyler var. Ha, dışarısı. Ya <laughs> yine biri var zannettim. Her neyse. Şimdi biz şöyle devam edeceğiz sanırım. Kimse var mı? Hey. Ölmüş. Çok korkuyorum şu an yalnız. Bir şey olacak diye bir şey çıkacak. Buradan gidelim. Ah. Fazla korkmadık gene de. Ben sadece pil arama peşindeyim şu an. Hep kan. Yerler hep kan. Da burada pil falan. Oo. Düdüdüdün. Aa, şurada pil var, görüyorum şu an. Ama hey! Yalnız üzerimize zıplasa gene. Kapı mı? Bir ses duydum gene. Bu kapı. Bu kapıyı biz kapattık mı? Yo. Biz açık da giriyoruz. Genelde pek kapatmam ben de. Kim kapattı peki? Burası tuvalet. Tuvalete bakmaya gerek var mı acaba? Evet. Oh bayım, pardon. <laughs> Yanlış. Şurada bir tane daha kapı vardı. Ha, bu kapı ne diyorum ben de ya. Aa, biz bir kart almıştık. Orası buranın mı acaba kartı? Biz kart almıştık geçen bölümde. Aynen. Buranınmış. Evet arkadaşlar, daha önce de söylediğim üzere ben bu tür korku oyunlarını seviyorum.
Öyleyse girelim.
Bu yüzden de pek korkmadan oynayabiliyorum. Sadece bazı yerlerde gerçekten çok fazla derecede ödüm kopuyor. Kameralara bir bakalım. Burada bir problem yok sanırım. Şu anlık her şey olağan dışı gerçekleşmiyor. Evet, burada da problem yok. Burada da problem yok. Aa. Klavyeye bastım. Şeyler yazıyoruz.
Kameralara da bakalım bir yandan. Aa. Aa, bu adamı hatırlıyorsunuz değil mi? Aşağı bizi atmıştı. Şey atmıştı. Sonra uyandığımızda bu adam vardı. Save aldık arkadaşlar. Saklanmakta fayda vardı. Bence de. İyi ki saklanmışız yani. Kırıyor kapıyı. Ben bu adamdan çok korkuyorum ya. Hayır, o kamerada gördüğümüz adamdan daha çok korkuyorum yani. Pek kalıplı bir insan. Adam, hayvan mı diyebilirdik bilmiyorum. Ay ödüm koptu burayı açıyor diye. Lütfen burayı açma ve git. Evet güzel gidiyor. Git git. <laughs> Tek soru şu. Ben buradan sonra nereye gideceğim bakalım. Yolun götürdüğü yere gideceğiz. Ama evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ya yakalanmasak iyidir ya vallahi bak. Korkuyorum. Ha. Ay yanlış yerde. Ya vallahi korkuyorum ben şu an. Hemen doldu. Aa, biri ses verdi. Who's that? Aa, bizi gördü kesin, o yüzden öyle. Şu tarafa geç. Şu. Kapı mı bu? Bu nasıl? Ben yalnız çok korkmaya başladım. Aa, ölüler. Yalnız biz bu jeneratörü... Ay. Nerede bulacağız ya? Neredeydi? Vallahi acayip sesler geliyor. İşte burada. Bulduk. Kapıyı kapatalım ama önce. Çok güzel <laughs> kapattık. Yalnız çok fazla ses çıktı. Gidiyoruz. Ve bir yere saklanıyoruz da nereye saklanıyoruz? Anne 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 saklan. Ha. Bir tanesine bastık. Aa, kapıyı kırıyor.
Sopayla geldi. Aa, bu başka biri. Hacı selamünaleyküm. <laughs> Ben gelmiştim de. Hacı git. Git. Ay, bir an aşağı inecek zannettim. Bu sopalıdan da korkuyorum ama diğeri ayıdan daha çok korkuyorum. Ne yapsam ki ben? Şuraya yap şunu. Çıkalım mı? Aa, pil. Girerken görmedik. Arkadaşlar ne yapsak? Çıkıyorum vallahi, benden günah gitti. Ya. Ha. Aa! Hayır. Hayır, şimdi bittim işte. Ne bir bırak. Aa! Ay. Kaç kaç kaç. Kaçabilir mi? Kaçamam. Nerede? Ya yalnız görmedim ben. Ya ne yapacağım? Ya var ya, şu an hiçbir şey görmüyorum. Vurdu. Süper kaçıyoruz da işte yolu bulamıyorum ya. O öyle bir durum var. Aa, bura ne? Aa, bura. Allah kahretmesin. Anne anne anne. Ben dolanıyor <laughs> muyum burada? Ha, bura ne? El, el! <laughs> Ya burası. Hayır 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 hayır. Gördü. Görmedi, pardon. Eğil eğil eğil. Ya burada saklanmaktan başka çaremiz yok <laughs> arkadaşlar. Aa. Ben yalnız hiçbir şey görmüyormuşum ha bu kameranın yüzünden. Git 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 git. Allah, süper kaçtık bence. Ben öyle düşünüyorum. Bir şey görmememe rağmen süper kaçtık. Aha. Adam. Dur bakayım. <gasps> Aa, ödüm koptu ya. Biz geldiğimiz yerden tekrar çıktık. Bir tane daha mı olacaktı bu şeyden? İnelim tekrar. Bir tane değildi çünkü, öyle hatırladım. Daha nereden gideceğiz? Çok korkuyorum. Hayır, ben kaçarken de hiç bakmıyorum. Dikkat etmediğim için de bulamıyorum. Şurayı aç. Önümüzde çıkacak şimdi bir anda. Aa, gene o ses. Ben saklanmam lazım bir yere. Burada mı acaba?
Ne? Kapat şu kapıyı. Şuraya saklan. Saklanalım mı şuraya bir? Gelecek mi? Ya ben çok korktum şu an. Şuraya girelim. Arkadaşlar, A geldi. O değil mi? Aynen, sopasını görüyoruz. Ama merdivenlerden inmiştik ya, az önce gelmiştik buraya. O merdivenlerden çıkalım yukarıya. Gene o bilgisayarlar olduğu ortama kadar gidebilirsem orada bitirmeyi <laughs> düşünüyorum. Gene aynı şekilde bitirmek istiyorum videoyu. Bakalım sağ kalabilecek miyiz o zamana? Ya yeminle geldiğim yolu da unuttum. <laughs> Pek dikkat etmiyorum dediğim gibi. Korktuğumda pek dikkat etmiyorum. Çıkalım mı o zaman? Bence bundan sonrası shift'e basa basa gideceğiz. Dur ama bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Buna da basmamız gerekiyor. Allah. Yanlış tarafta.
Aa! Lan! Aa! Aa! Nereden? Allah kahretmesin. Shift'e basamadık. Ha? Neresi burası? Göremiyorum. Aa! Aynı yerden dolanıyoruz var ya. Benim kaçmam lazım. Lütfen bana acı. Hayır hayır lütfen yapma. Yapma etme eyleme. Hayır. Ah, ah. Ah! Görmüyorum. Ha, burada. Buraya kadar ha şuradan geçemiyor galiba. Şunu açalım. Ay ödüm koptu ya. Buradan çıkacağız. Evet buradan geldik. Ben direktman ne yapıyorum? Topukluyorum o odaya. Bilgisayar odasına. Ya bunu niye hala açık unuttuk? Unutuyorum sürekli. Bilgisayar odası nerede? Bir saniye. Neredeydi o? Aa neler oluyor? Bir şey olmuş. Gene oturmamız lazım. Aa! Aga be, ben böyle bir şey beklemiyordum şu an.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
Ne I'm sorry'si, ne I'm sorry'si.
But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness.
Bak ya gene aynı adam.
Will you see it?
Gözlere bak ya.
Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Aa. Aa burası Walrider'ın olduğu yer, en aşağısı.
The only way out of this place is the truth.
Acaba şimdi oraya mı gidiyoruz biz? Oraya mı götürecek bu adam bizi?
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Yok, hemen değildi. O son bölümlerindeydi. Evet, gene bir save alma. Ah. Yalnız bence iyi kaçtık, iyi. Ben bayağı unutmuştum nerede neyin olacağını. Gerçekten iyi kaçtık. Ve ben büyük bir ihtimal burada da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bir kalksın da. Bir sapasağlam kalksın bir. Yanımızda da kameramız. Allah'tan kameramız almamış. Evet, save aldı. Burası 3. bölüm oluyor galiba. Arkadaşlar 3. bölümü de bir dahaki videoya atmak istiyorum. Öyleyse kendinize çok çok iyi bakın. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Öyleyse hoşça kalın, sağlıcakla kalın.